Herkese merhaba arkadaşlar. İnsan merhabadır. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni bir sabahtayız. Şöyle mis gibi, daha güneş yeni doğuyor. Biz sabah beşte yola çıktık. Şu an saat altı, altı on beş gibi. İstanbul e, Kağıthane'den yola çıktık. Şu an İzmit çıkışındayız. Yani Kocaeli çıkışındayız. Yolumuz Ankara. Asker götürüyoruz. Neyle mi? Tabii ki de bak şununla.
Şununla.
Bununla. Yani Ford Transit Tourneo mu öyle bir şeydi.
Öyleydi galiba.
Ha, ha, şu an inanır mısınız? Öyle bir donuyoruz ki anlatamam size. Ya arabada şimdi ben kullanıyorum. E, şeyi de açamıyorum. Klima açamıyorum. Uykum uykum gelmesin diye. Yemin ederim var ya, böyle bir yerlerimiz düşüyor. Bir yerlerimiz yani çok merak, bak. Bak göstereyim size bak. Ve arabamız tabii ki kiralık bir araba. Yani
Kiralık olduğunu niye söylüyorsun?
e, kiralık, orada Central Rent-A-Car yazıyor koskoca.
Olsun.
Şu anda da İzmir çıkışındaki Pulse e, şeyindeyiz. Neydi? Dinlenme tesisi mi artık neyse.
Hadi.
Ay şu çok güzelmiş. Şu. Şu. Nerede o? Şu.
Lamba.
Evet. O çok güzelmiş. Neyse.
Alsana bana.
Aynen. Şimdi biraz durup bir şeyler atıştıracağız. Sonra ben size yollarda yine yolları göstereceğim. Şöyle biz biraz bir şeyler yiyelim. Bir kalabalığız da. Hayır, arabada yedi kişiydi. <laughs> Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda Bolu'ya geldik. Bolu tüneline, Bolu Dağı'na doğru tırmanıyoruz. Şimdi size biraz da yolu gösterelim. Abone olup like atmayı unutmayın.
This is the future.
Evet arkadaşlar, tünelden çıkar çıkmaz hemen ilk dinlenme tesisine, yani Bolu Dağı'ya geldik. Buraya ben daha önce gelmiştim, bildiğim bir yerdi. Ve burada yağmur yağıyor ama böyle <laughs> yağmur mu desem, sulu kar mı desem, öyle bir şey. Aha, ve çok soğuk. <laughs> Niye böyle çok soğuk bilmiyorum. Biz şimdi şu içeriye bir girelim, bir gezelim. Ben bir kahvemi falan alayım. Sonra geri görüşürüz. Evet, şu an Ankara'nın içindeyiz. Yaklaşık üç buçuk saat falan oldu. İstanbul Kağıthane'den çıktık. Kızılcahamam taraflarındayız. Böyle artık bu rakımdan var ya, kulaklarım gitti ya böyle. Yutkunuyorum, sakız makız çiğneyeceğim artık. Uçakta zannediyorum kendimi. Bak göster, kırk sekiz kilometre kalmış.
Çok yoruldum. Kısa ve net olarak çok yoruldum.
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution. This is the future. Human error. Evolution. This is the future. Evolution.